Hristiyanlık Hazreti İsa'dan sonra ortaya çıkmıştır. Doktrinal olarak, muhteviyatı itibariyle. Hristiyanlık Hazreti İsa'dan sonradan ortaya çıkmış. Zaten Yeni Ahit kitabına baktığınızda Hristiyan ifadesinin Yeni Ahit kitabında karşılığı da yok. Bakın dört İncil'de Hristiyan ifadesi geçmez. Pavlus'un mektuplarında Hristiyan ifadesi geçmez. Nerede geçer? Üç defa. İki defa Elçilerin İşleri kitabında geçer. Bir defa da bir mektupta. Yazarı belli olmayan
Yani dört İncil'de Hristiyanlık ifadesi geçmez deyince konu bambaşka bir yere gidiyor şimdi.
geçmiyor. Elbette kelime olarak da geçmez. Yani işte dört İncil ortada yani. Merak edenler açıp bakabilirler. Neden? Çünkü Hazreti İsa'nın yaşadığı dönemde öyle bir din yok. Daha ötesini söyleyeyim size. Hazreti İsa ölmüştür. Hazreti İsa'dan otuz sene sonra. Yeni Ahit kitabı Öyküler, e, Elçilerin İşleri kitabı var. Beşinci kitabı. Yeni Ahit'in beşinci kitabı Elçilerin İşleri'dir. Luka'ya atfedilen bir metin. Orada mesela e, Hazreti İsa'nın cemaatinden bahsedilirken bakın Hazreti İsa ölmüş ne zaman bilmiyoruz ama diyelim ki otuz otuz üç yılları civarı. Bahsettiğim hadisenin yaşandığı yıllar ellilerdir. Muhtemelen ellilerin sonudur yani. Çünkü Pavlus'un tutuklandıktan sonraki, tırnak içinde tutuklandıktan sonraki öykü şeyidir o. Muhtemelen bu ellili yılların sonunda olsa gerekir.
Hı hı hı.
altmış iki yılına kadar çünkü anlatır Elçilerin İşleri kitabı hikayeyi. altmış iki yılında bitirir Pavlus Roma'ya gittikten sonra. Sonrasını muallakta bırakırlar bilinçli olarak. Sonra anlatırım neden olduğunu. Çünkü Pavlus'un bir şehadeti, Pavlus şehitlik edebiyatı var Pavlus'la ilgili olarak. Ee, onun sebebi başka. Şimdi burada e, o ellili yılların sonunda soruyorlar yani bu cemaat nedir? Nasrani tarikatı diyor. Yahudiler içerisinde, bakın Elçilerin İşleri kitabında geçiyor. Hazreti İsa'nın cemaatine verilen isim Nasraniler. Yani Hazreti İsa'nın yaşadığı dönemde Hristiyanlıkta bir din yok.
Nasranilik diye bir grup var.
Aynen. Hazreti İsa'nın ölümünden yirmi otuz sene sonra Hristiyan diye bir din yok. Ya Kur'an-ı Kerim'de de demiyor mu yani Allah Hazreti İsa'ya sen mi dedin yani beni ve annemi Allah'tan başka iki ilah edinin diye siz sen mi söyledin?
Yani
Ne diyor Hazreti İsa cevabında? Ya diyor ben böyle bir şey söylemedim ama diyor ben diyor öldükten sonra ne olduğunu bilmiyorum diyor.
ben onların içlerindeyken. Hı. Aslında orada konu tariflenmiş gibi yani.
Aynen öyle. Yani tarihsel anlamda sizin gördüğünüz şey de budur. Şimdi ora, o yüzden Hazreti İsa Hristiyanlığı getirdi, Hristiyanlık tahrif oldu gibi bir bakış, perspektif yanlış. Hazreti İsa tas tamam bir İslam peygamberidir. Kim söylüyor bunu? Hristiyan kaynakları.